Bir zamanlar uzak bir diyarda yemyeşil, sessiz, sakin ve huzurlu bir kasaba varmış. Bu kasabanın halkı da mutlu bir şekilde burada hayatlarını sürdürürlermiş. Kasabada yaşayan insanlar çiftçilikle, hayvancılıkla uğraşır, buradan elde ettikleriyle geçinir, bir kısmını da satarak yaşamlarını sürdürürlermiş. Bu şirin kasabada kimler mi yaşıyor? Kısaca hemen bir bakalım. Yaşlı muhtar, Bekçi Hüseyin, Bakkal Arif gibi kasabanın birçok yerli halkı uzun süredir burada yaşarlarmış. Ayrıca bu güzel kasabanın bir sağlık ocağı, okulu ve karakolu da varmış. Esas hikayemize konu olan kişilere gelecek olursak onları kısaca sizlere tanıtmak istiyorum. Garip Mehmet. Çok dürüst, namuslu, gariban ve fakir bir insan olan Mehmet ailesiyle mutlu bir şekilde bu güzel kasabada yaşarlarmış. İki tane büyükbaş hayvanının sütünü satarak alın teriyle parasını kazanır, ailesinin geçimini bu şekilde sağlarmış. Mehmet'in evinin tam karşısında ise kasabanın en zengin insanı Atakan. Evet, Atakan Bey yaşarmış. O büyük şehirde yaşıyor aslında. Ara sıra senede bir iki haftalığına kasabaya uğrar gidermiş. Bugün de onun kasabamıza geleceği bir gün. Atakan Bey'in köye girişiyle kasabada çok tuhaf olaylar olmaya başlamış. Gerçekten yürek yakan, iç burkan bu olaylar sonrasında kasabada ne huzur ne de mutluluk kalmış. Neler mi yaşanmış? Hep birlikte izleyip görelim. Oh Tanrım, sana şükürler olsun Allah'ım. Sana şükürler olsun. Bugün de sattım. Bütün ürünlerimi, sütlerimi hepsini sattım. Ekmek paramızı da çıkarttık. İnşallah güzel günler bizim olur hep.
Ah şu ineklerime bir bakayım. Oh canlarım benim. Sizin sayenizde geçiniyoruz. Hep sağlıklı olun değil mi? Sizin sayenizde ekmeğimi kazanıyoruz biz. Çocuğumu okula gönderebiliyorum. Evimi geçindirebiliyorum. Tamam, şükürler olsun sana Allah'ım. Çok mutluyum, huzurluyum. Of şu ineklerime bir bakayım hele. Yemleri var mı? Hemen onlara bir bakayım. Evet. Oh kızım benim, güzel kızlarım benim. Tamam, bunda da bir şey yok. Evet, çok güzel. Evet. Oh. O da iyi. Tamam. Evet. Evet, çok güzel. Ne oldu oğlum?
Baba bugün okulda çok hastalandım.
Hı hı. Evet.
Hastalandığım için
Neden erken geldin oğlum?
öğretmen beni serbest bıraktı. Evine gidebilirsin dedi. Bir de hastalandım.
Çok mu hastalandın oğlum sen?
Çok hastalandım.
Neyin var babacığım senin böyle?
Ateşim çok çıktı. Bir de çok fazla.
Hemen içeri girelim o zaman. Hemen gel evin içerisine girelim. Bir bakayım sana güzel oğlum benim. Oğlum hadi hemen ben seni doktora götüreyim. Hemen sağlık ocağına gidelim.
Tamam.
Bir muayene etsinler, bir kontrol etsinler seni. Belki ilaç verirler. Hemen iyileşirsin. Hadi yürü bakalım oğlum.
Tamam baba.
Hadi hızlı ol biraz oğlum. Tamam. Hı, evet. Merhaba. İyi günler doktor bey. Kimse yok mu? Ha.
Evet. Buradayım. Ne sorun var?
Ya doktor bey, oğlum çok ateşi var. Bir bakabilir misiniz?
Bir dakika. Gel bakalım buraya.
Tamam.
Aç bakayım ağzını.
Aa,
Tamam, bir sıkıntı yok. Şimdi boğazında bir ağrı var mı?
var.
Bademciklerin birazcık iltihaplanmış. Ama şimdilik iyisin. Eğer bir sıkıntın olursa tekrar gel. Al şu reçeteyi. İlacını alabilirsin eczaneden.
Çok teşekkür ederiz doktor bey. Çok teşekkür ederiz. Hadi oğlum. Hemen eve gidelim. Ben ilaçları alıp geleyim. Hadi babacığım. Eve gidelim şimdi. Hadi oğlum. Hemen yatağında yatman lazım. Sakın kımıldama, tamam mı oğlum?
Tamam.
Yarın doktor bak buraya da şeyi de yazmış. 2 gün rapor da yazmış.
Tamam baba.
Sanırım. Bir iki gün dinlenirsin gerekirse evde. Tamam oğlum, 2 gün gitmezsin okula. Dinlenirsin, öyle gidersin. Tamam mı güzel oğlum benim? Hadi Ömerciğim benim. Yat şimdi oğlum, dinlen. Ben de ilaçlarını alıp geleyim.
Oh be, sonunda geldim valla.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz ya siz?
Buralar gelmeyeli biraz kötü olmuş ama gene de güzel. Bir iki haftalığına kalacağız, bakalım nasıl olacak.
Evet.
İsterseniz çekilin de geçeyim be.
Geçin. Kendinize iyi bakın. Evinize iyi baktım bir de.
Teşekkür ederim, gidebilirsin, sağ ol. Oh ya, şöyle biraz bir kasabayı dolaşayım. Ah, çok küçük ya. Aa, bu ev kiralık mı verildi? Sahibinden kiralı bahçeli küçük villa. Hüseyin Bey, tekrar karşılaştık. Selam.
Selam.
Bunlar ne böyle ya? Bir bakar mısın? Bir bakar mısın çocuk? Bu hayvanlar ne böyle ya? Çok kötü kokuyor. Bu ne?
Bizim ineklerimiz, hayvanlarımız.
Bunlar ne böyle? Böyle bir şey olmaz. Eğer bu hayvanları kaldırmazsanız muhtarla konuşacağım. Leş gibi kokuyor ya. Bu ne? Bu ne ya? Allah'ım. Hiç burada olur mu? Burası huzur kasabası ama bildiğin huzurluktan çıkmış burası. Ah. Bir muhtara sorayım bakayım. Oh ya, geldim.
Kim o?
Benim.
Siz kimsiniz?
Bak, seninle bir konu konuşmaya geldim, tamam mı muhtar bey?
Siz kimsiniz? Oo, Atakan Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim? Hoş geldiniz kasabamıza. Ne mutluluk verdiniz bize. Ne kadar mutluyuz anlatamam size. Özlemişiz vallahi yahu. Nasılsınız? Buyurun, bir şey mi oldu? Bir isteğiniz mi var?
Tabii ki de, tabii ki de bir isteğim var da biliyorsunuz burası huzur kasabası ama şurada oturanlardan yani çok kötü leş kokuyor. Söylemesi ayıp, kaka kokuyor da bunların kaldırılmasını istiyorum. Eğer
Neyi ya? Anlamadım. Neden bahsediyorsunuz ki?
şurada hayvan besliyorlar. Bunların kaldırılmasını istiyorum.
İneklerde mi bahsediyorsunuz?
Evet, ineklerden bahsediyorum.
Ama burası kasaba. İnsanlar burada çiftçilikle, hayvancılıkla geçiniyorlar mecburen. Çünkü çiftçilik yaparak para kazanıyorlar, onları satıyorlar. Biliyorsunuz hayvancılık yapanlar da sütleriyle geçiniyorlar. Yani bu kasabada çok normal. Ha evet, evet haklısınız.
Kasabanın içinde inek mi olur? Burası huzur kasabası değil mi?
Tamam, haklısınız orada, çok haklısınız. Aslında hayvanları genelde bizim kasaba halkımız biraz şehrin dışında tutuyorlar ama Mehmet Beyler maalesef dışarıda bir ahırları olmadığı için mecburen orada tutuyorlar. Biz de hep bunun gariban olduğu için, çok namuslu bir insan olduğu için ona biz bir şey diyemedik. Orada sessiz sakin büyütüyorlar aslında. Yani bilmiyorum, çok rahatsız oluyorsanız biz uyarı getiririz, bir uyarırız.
Eğer zaten yapmazsanız jandarmaya, polise haber vereceğim.
Aa, ciddi misiniz?
Evet, ciddiyim.
Ya tuh tuh, tamam, hemen bir bakayım efendim. Hemen bir söyleyeyim ben onları, uyarayım bari. Ömer, Ömer evladım.
Efendim.
Baban nerede oğlum?
Babam yere gitti.
Nereye gitti evladım?
Sütleri satmaya gitti.
Tamam evladım, gelir mi şimdi acaba?
Gelir birazdan.
Tamam, tamam evladım. Evladım, babana söyle gelince mutlaka bana uğrasın.
Efendim.
Çok önemli bir konu var. Çok çok önemli.
Tamam.
Tamam mı? Gelir gelmez söyle. Muhtar amca geldi de mutlaka uğra de. Tamam mı? Tamam evladım. Muhtar Bey merhaba. Merhaba Muhtar Bey. Merhaba, merhaba. Ya Mehmet Bey. Ya çok özür dilerim. Ne oldu, hayırdır? Hayırdır, bir şey mi oldu? Ya şimdi biliyorsunuz bizim Atakan Bey geldi ya. Biliyorsunuz zengin adam. Büyük şehirde yaşamış, büyük şehri bilen bir adam. Vallahi daha önce de biliyorsunuz hep şikayetler oluyordu ama biz size bir şey demiyorduk. Ya ineklerimi mi kastediyorsunuz yoksa? Evet evet, ineklerinizi kastediyoruz. Ya bu şehirde bunu tutmamamız lazım ya. Ne yapıp edip bu şehirden bunları kasabamızın içinden alıp daha uzak bir yerlere götürmeniz gerekiyor sanki. Yani inekleri buradan alın mı diyorsunuz? Almam mı gerekiyor illa? Yani evet, bunları buradan almanız lazım. Çünkü çok kötü kokuyormuş. Şikayetler geliyor. Ama ben ne yapabilirim ki? Benim o kadar gücüm kuvvetim yok. Orada bir işi yapamam. Aldığım 3 kuruş para. Onunla yeni bir bina yapamam ki kendime. Yeni bir ahır. Tüh kahretsin ya. Kim dedi bunu ya?
Var ya.
Bunu kim söyledi muhtar bey? Bizim Atakan Bey geldi ya. Onu kırmamamız lazım. Bütün kasabanın geliri, bütün kazançları herkes ondan kazanıyor. Güçlü adam. Bizi sonra şikayet etmesin. Jandarmaya, karakola, polislere gelip burada bizi şikayet etmesin. Bizi rahatsız etmesin. Yapar vallahi, vallahi yapar.
Bana bak muhtar, konuştun mu?
Konuştum, evet konuştum. Evde yokmuş, işe gitmiş galiba, sütlerini satıyormuş. Ya bir görseniz o kadar iyi bir insandır ki aslında. Ya bence şikayet etmeyin ya. Gerçekten iyi bir insandır.
Tamam o zaman ben zaten şu...
Çünkü çok taze sütler yapıyor, çok namuslu bir adam.
Tamam o zaman şurada zaten karakol vardı, ben isterseniz gideyim.
Yok gitmeyin, durun durun. Ben haber saldım zaten.
Hı.
Birazdan gelecek, konuşacağız.
Tamam peki, ben gidiyorum evime.
Tamam, tamam efendim. Bir ihtiyacınız, bir isteğiniz olursa söyleyin bize.
Hey bana bak.
Buyurun.
Bekle, yanına geliyorum. Bekle.
Tamam, tamam.
Seninle konuşmaya geliyorum. Geldim. Bak güzel kardeşim.
Buyurun.
Bakın.
Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok mutlu olduk kasabamıza geldiğiniz için. Buyurun, benden şikayetçi olmuşsunuz galiba. Ne oldu? Hayırdır?
Evet, kusura bakmayın ama yıllardır buradayım. Kafamı dinlemek için geldim zaten buraya ama kafamı da dinleyemiyorum. Neden? Sizin hayvanlarınız yüzünden. Burası huzur kasabası değil mi? Sizin burada bu hayvanlara bakmanız suç.
Ama daha yeni bugün geldiniz. Mert Bey, benim hayvanlarım kimseyi rahatsız etmez ki.
O zaman göreceğiz bakalım.
Ama gerçekten rahatsız etmez. Yani kokusu mu sizi rahatsız etti? Görüntüsü mü rahatsız etti? Ne rahatsız etti sizi?
Her şey beni rahatsız etti. Tamam mı? Ama biz göreceğiz. Hadi iyi akşamlar. En kısa zamanda çöz bu sorumu. Yoksa çok kötü olacak.
Tamam.
Bakalım geceliğin nasıl geçecek. İnşallah bunlar böğürüp durmaz. Ben uyuyacağım biraz.
Allah Allah ya. Bu adam geldi. Bütün şeyler ters gidecek galiba. Şimdi ne yapacağım ben bu hayvanları? Allah'ım çok üzgünüm, sıkılıyorum şimdi. Nereye koyacağım ki ben bunları? Neyse. Sabah ola hayrola, bakalım ne olacak. Yarın bir düşünelim. Neyse kapatalım artık.
Bu nasıl bir kasaba ya? Muhtarı muhtar değil, bakkalı bakkal değil. Hepsi cahiller ya. Kasabada inek mi beslenir? Şu iki ineğe bak ya. Ama ben bu kasabayı adam edeceğim. Bu kasabanın bütün topraklarını ben alacağım. Yer altındaki bir hazineleri bilseler, oh, hepsini tek tek alacağım. Zengin olacağım. Sabah kan kusturacağım onları. Hepiniz göreceksiniz. Sabah Allah hayrola. Ben muhtarın, jandarmanın keyfini bekleyemem. Bir de onlarla uğraşamam. Kökünden halledeceğim. En kısa zamanda.